وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ.
UĞRUNDA ÖLEBİLECEĞİMİZ, bu uğrunda kelimesini nerelerde kullandıklarını iyi düşünün. UĞRUNDA ÖLEBİLECEĞİMİZ bizim tek bir ilahımız vardır. UĞRUNDA ölebileceğimiz sadece Allah vardır. Yani uğrunda ölümü göze alabileceğimiz sadece Allah vardır. Bazı şeyleri lüzumundan fazla, yani konum neyse onun dışına taşıyarak takdis etme, kutsallaştırma. Şimdi şehitlik nasıl olur dediğimizde evini, hanesini, ırzını korurken, yani vatanını da korurken, dinini korurken birisi öldürülse bu şehittir. Ama bir bayrak için ölüm olmaz. Sadece bir kelime, Allah için deyin buna. Buradaki övülen ölüm, Allah uğrunda ölme, onun yolunda ölmedir. O da evini, yurdunu, namusunu, vatanını, ırzını korurken burada ölmek şehitlik diyor. Niyeti farklı şeylerle bozarak, ifsad ederek bu noktaya gelme. Mesela Allah Kur'an'da diyor ki, Kul Muhammed de ki, inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. De ki, şüphesiz benim namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm hepsi alemlerin Rabbi Allah içindir. Onun yoluna ölürüz biz. Mazlumu koruruz, ölebiliriz, bu da şehitliktir.
Mazlumu koruruz, zulmedileni koruruz, hanemizi koruruz, malımızı koruruz, çoluk çocuğumuzu koruruz, ırzımızı koruruz, dinimizi koruruz. Şehitliğin nasıl olabileceği Kur'an'da, sünnette anlatılmıştır. Bu gençlerin zihinlerini doğru şeylerle yönlendirmek gerekir. Mesela öyle ki en dindar görünen bile o ortamda, mesela Bosna'da bulunan bazı arkadaşlarımızın anlattığı gibi Bosna'ya gitmiş, Müslümanlara yardım için, Allah için gidiyor. Onun dini için gidiyor. Demokrasi ihya etmek değil, Allah'ın dinini hakim kılmak için gidiyor. İlahi kelimetullah için. Ama sıkıştığı zaman elleri kaldırıp Allah'a yalvaracağına Seyda'dan medet istiyor. Yani bizim dini eğilimi olan, az olan, uzak olan gençlerin hepsini inancımız üzere, eğer şehitlik bir mertebe ise o zaman bunun tarifini, buna liyakat kazanmayı biz bu dinden öğreneceğiz. Değilse ben bir kahraman denilmesi için ölmem. Ben öldükten sonra ne derlerse desinler. Ama hain diyemezler. Korkak diyemezler.
مَا أُرِيدُ مِنْهُم مِّن رِّزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَن يُطْعِمُونِ.